Sıdır. Portakal, sıdır. Ulan gerici kahve portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana dünya saniyede 15 bin kilometre hızla dönüyor diyorsun be gerici dünya saniyede 15 bin kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak tamam biz orta eksen istiyorlar çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3 eksi su vardı kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviye ele mi çıkıyor? Hemen? Nasıl? <laughs> Öyle mi? Nasıl? Böyle oğlum gülme lan izah et bana. Şimdi ben sana şunu diyeyim. Bu dünyanın yuvarlak, yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zekâ adam çıksın desin bana ki 15 dünya yuvarlak. Hızla dönmüyor mu diyor? Dön dünya mı? düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın bakırsın bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı. Onlar ne yapar? Bilimden ilimden ya. Hangi bilim adamı? Gelsin bana izlesin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izlesin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak ha. Konuşurken yüzüme <laughs> bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok. Onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum. Dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor. Gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce oğlum konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim izin alayım ben. E söyle bakayım ne söylüyorsun hadi. Şimdi bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen <laughs> ne olur? <laughs> Parçalanır. Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? Eee çapına göre. He. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum Çapı hani, çap. Ya, bir dur bir dur. Dünya baya bayağı büyük değil mi? Hani, büyük evet. Şeyi anlamayacağım. Büyük evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum. Ha? Benim de benim. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü, küçüğü yok. İkisi de aynıdır. Etki. Seni 15 bin kilometre hızla çevirseler yani ne olur? Beni Sınan çeviremezsin çeviremezsiniz Beni çevirecek çevir <laughs> çevir olan önce kafasını nasıl sıkacak oğlum? Hayır. Sen şey onu hızını mısın şey... bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu yazın. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla. Şöyle bir dünya. Hocam Üstelik bir soru Abi seni... Hocam bir soru soru. Buyur gözüm söyle. söyle. Peki her şey güzel değil. yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani arkadaşım, yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum. Nerede? Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şey inanmıyorum ya. Söyle Eğer olur. para olursa söz. Sen uzaya göndersek, dünyanın boyu yuvarladığını görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum. Hayır göndersek diyorum ya. Hayır, aya bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar ağrı dağının arkasına gidiyorlar, ondan sonra işte gidip geliyorlar, <laughs> diyorlar ki biz aya gittik. Veya gidiyor Amerikan'a Amerika, mısın? Uydu denen bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var, atmosferin içinde olduğu için var, dışına çıkamaz. çıkamaz? Aya gidemez, aya gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile ayda çekilen resimlerin gölge iz düşümlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini bir şey etmiyor, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. E Kendilerini mi yalanlıyorlar? Evet. Oğlum onlar hepsi bir film, film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değil. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Ben gözünü yiyeyim bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok yiyen yer çekimidir bu? İlahi güçler. Oğlum, Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden. İlahi güç işte Hocam, dünya... Ya, ya hocam, anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hala daha dünya yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları, kafaları yuvarlak hocam ya. Hocam, dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya, yani, ne yuvarlak ya? Hocayı da mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah, dünya yuvarlakmış. Yuvarlak sizin aklınız, kafanız yuvarlakmış. Dünya düz müdür, yuvarlak Dünya akraba göre düz, düze göre yuvarlak. Bu bana göre diyoruz arkadaş, bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendini o kadar güvenecek bir beyin yazsın izah etsin.